Şu halimize bak. Sıkıştık kaldık burada. Komutan, dediklerimi Eyüp'e tercüme et. Eyüp bir yolunu bulup buradan sağ çıkmalı. Buraya yaklaşmadan bizimkileri uyarmalı. Yukarıdakiler yanında 500.000 dolar bulunan hiç kimseyi sağ bırakmaz. Eyüp bizimkileri görebileceği bir yerde beklesin. Onlara mutlaka engel olsun.
Bu Zilan'ın atı. Egeri de boş.
Niye başıboş? Kaçmış olabilir mi?
Kaçmaz. Zilan'dan başkasını da üstüne almaz.
Azzam. Yolu biliyor sanki. Eve doğru gidiyor.
Bilmez mi? Ev onun da evi. Oğlum biraz acele et.
Ne örersin? Patik mi?
Her şeyi tamam. Bir kendi eksik ana.
Olacak kızım, tasalanma. Hayırlısıyla torunumu kucağıma almadan ölmeye niyetim yoktur.
İnşallah ana.
Zilan'ın atı değil mi bu?
Niye yalnız geldi?
Zilan'ımı nerede bıraktın? Desene nerede kızım? Başına bir şey mi geldi yoksa?
Zilan evde mi?
Dolaşmaya diye gittiydi. At geldi, Zilan yoktur.
Çabuk git Zilan'ı bul. Sor soruştur. Her yere bak.
Eyüp, Eyüp. Nereden çıktın oğlum sen? Bu bizim Eyüp. Tanıdık çocuk.
İsmani letruhu fi asker cemaat le taht mada fi talak.
Evin içinde askerler varmış, gitmeyin diyor. Bizimkiler aşağıya saklanmış. Cephaneleri de kalmamış. Cemaat Eyüp.
Arba.
4 kişilermiş.
Siz beni kollayın. Ben hepsini hallederim.
Saçmalama, saçmalama ya.
Abi dur, bizimkileri tehlikeye sokacaksın.
Ne yapacağız? Adamların çıkmasını mı bekleyeceğiz?
Beklemeyeceğiz. Ömer, kalemin var mı?
Ne yapacaksın kızım kalemi şimdi?
Ya versen.
Beni biraz yalnız bırakabilir misin?
Hı hı, tabii.
Nedir bu?
Hazar, geldiler mi? Desene.
Zilan.
Zilan mı?
Evet, karım Zilan. Yanına gitmeliyim.
Şşş. Sakin ol. Nerede olduğumuzu unutma.
Tamam komutan. Gitmeliyim.
Sadece kendi hayatını değil, hepimizin hayatını tehlikeye atarsın.
Yardım edin! Yardım edin! Ayağım! Ayağım burkuldu! Yardım edin!
ايش الصوت؟ بسرعة لبرا.
Kimse yok mu? Yardım edin!
واحد يغطيني انا وراك.
Ayağım burkuldu.
من جاي هي؟
يا شباب انتبهوا حواليكم.
مضروبة.
Ay çok acıyor.
خلينا نشوف ايش فيها. شوف ايش فيها يا جماعة، انتبهوا حواليها. انتبهوا حواليها، انتبه انتبه عليها. انت انتبه وراها واحميها. شوف ايش فيها يعني.
تعالوا.
لحظة لحظة، خليك معايا لحظة. انتوا احموني من ورا واني شوف.
اي وراك.
منو هذه البنت يا؟
وراك.
منين جيت؟ خلينا نشوف، تعالوا.
اي انتبهوا انتبهوا.
أشوف ايش فيها اني
انتبهوا.
منو انت؟ تركية؟
تعالوا.
Türk'üm.
شنو هادرين؟
يمكن مو
شلون جيتي لهنا؟ لوحدك؟ انتبهوا حواليها، انتبه انتبه عليها. انت بتعرفي اللغة اللي نحكيها إحنا؟
Çok acıyor.
شوف ايش فيها يعني. شنو ليش شغله هنا؟ المرة لوحدك.
Azizoğlu çıkar silahını. Çıkar silahını. Hasta etme beni. Ulan. Tut şunu.
شنو هادرين؟ جيب مي جيب مي. شنو هادرين؟
Manyak mısın sen kardeşim? Bu halde fotoğraf mı çekilir? Bıraksana makineyi.
Sen bıraksana silahını, bu da benim silahım.
Ya bir sussanıza.
ما أعرف لغتك يعني.
Ne dediğinizi anlamıyorum.
Hadi casusen.
Aranızda Türkçe bilen yok mu hiç?
انهضي، ما افهم عليك.
Çok acıyor.
Nerede kaldı bu? Hadi abi çık şuradan, oyalanma.
Önce sen, sen, önce sen, sen.
Neden bir şey yapmıyorsunuz?
Hazar çıktı.
انت جاسوسة، قلت لك انهضي.
قومي.
من ارسلك؟ انت جاسوسة، قلت لك هسه. ها؟ قومي.
Ateş etsene ulan! Ateş etsene! Ateş et!
Hazar!
Yaralandım lan!
Nihayet iyiyim.